Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor.
Yalnız ve güzel ülkemin daha yalnız ve daha da güzel oyun severleri geçtiğimiz hafta aldıkları elem verici haberle adeta yıkıldı. Daha önce geçici olarak adlandırılan konsolların da içinde bulunduğu binlerce ürüne gelen ek vergi neredeyse kalıcı hale geldi. on sekiz Nisan tarihinde yürürlüğe giren ve oyun konsollarına yüzde elli oranında ek ithalat vergisi getiren kanun maddesinin süresi geçtiğimiz hafta resmi gazetede yayımlanan kararla otuz bir Aralık'a kadar uzatıldı. Yapılan tüm konsol fiyatı hesaplamaları da taca çıktı. sekiz bin T L civarında olması beklenen PlayStation beş ve Xbox Series X fiyatlarının on bin T L sınırına dayanması bekleniyor. Bu dönem bana doksanları hatırlatıyor. Casio saat takan Almancı tanıdığı olan ışıklı ayakkabılı çocuk bizim rüyamızda gördüğümüz konsolları getirtir havasını atardı. Sanıyorum yeni nesil konsollar çıkınca da benzer durum olacak. Almancı tanıdığı olanlar yurt dışından yeni nesil konsolları getirtecek. Bize de Let's Play videoları izlemek düşecek. Ancak yine de moralleri bozmak yok. Biz de beş taş, ebe, saklambaç oynarız. Sonuçta hem multiplayer hem de free to play. Geçtiğimiz günlerde oyun dünyası şok bir haberle adeta çalkalandı. Oyun dünyasının son on yılda gördüğü en büyük satın almalarından biri yaşandı. Microsoft Bethesda Softworks'ün ana şirketi olan ZeniMax Media'yı yedi buçuk milyar dolar karşılığında satın aldığını açıkladı. Bu satın alımla birlikte Bethesda Softworks, Bethesda Game Studios, I D Software, ZeniMax Online Studios, Arkane, Machine Games, Tango Gameworks, Alpha Dog ve Roundhouse Studios Xbox saflarına geçmiş oldu. Microsoft'un sahip olduğu oyun stüdyo sayısı da on beşten yirmi dörde çıktı. PlayStation tarafı daha geleneksel bir strateji izleyip konsol oyunculuğuna vurgu yaparken Xbox tarafı ise oyun dünyası Netflix'i olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bethesda çatısı altındaki firmaların Microsoft'a katılmasıyla birlikte Game Pass kütüphanesinde hatırı sayılır bir genişleme olacak. Hatta bu satın almanın ardından Game Pass abone sayısında da sıra dışı bir artış gözlendiği bildirildi. Yani büyük haber. Acun'un Netflix'i satın aldığını düşünün. Öyle büyük bir haber. Gerçi Acun'un Netflix satın almasına gerek yok gibi. Neden mi? Az sonra. Acun Ilıcalı Netflix'e rakip alıyor. Ya işte haber uzayı böyledir. Az sonra dedim, aşırı az sonra oldu bu. Sözünün eri bir haber programı. Lütfen beğenmeyi ve katıl. iki bin on üç yılında satın aldığı T V sekiz ile ağzımızı yüzümüzü Survivor ve Bu hafta biletini alalım mı senin? Seni yollayalım mı biz artık? Hayır şef, ben elenmeyeceğim yapan Acun Ilıcalı şimdi de dijital platform işine giriyor. Exxen adlı platformda kesinlikle komik olmayan üç adam, Acun'un ayak tenisi oynadığı yakın arkadaşlarıyla Aleyna Tilki, Beyazıt Öztürk gibi isimlerin yeni projeleriyle yer alacağı belirtiliyor. Acun'un yerli Netflix hamlesi ses getirdi. Cem Yılmaz da Exxen için yeni bir film yapacak. Bayan model yarışması, Survivor benzeri ünlü koşturmalı yarışmalar ve götü başı ayrı oynayan YouTuber'ların show programlarının da yer alacağı platformun ne zaman arzı endam edeceği henüz bilinmiyor. Ama şimdiden Acun'un tarafını tutanlar ve anti-Acuncular saflardaki yerini aldı. Bakalım yokum diyor reis, bu işte de dört ayağın üzerine düşmeyi başaracak mı? Bir yapay zeka tarafından yönetilecek olan Amazon'un ilk Türk dizisinin adı ve oyuncu kadrosu da belli oldu. İzleyicilerin kendi karakterlerini oluşturup kendi hikayelerini yazabileceği Artı adlı dizi gelecek yıl Amazon Prime'da yayınlanacak. Okan Bayülgen, Binnur Kaya, Serenay Aktaş, Zeynep Alkan ve Aslı Omağ'ın oyuncu kadrosunda yer aldığı dizinin yapay yönetmen koltuğunda Enigma adlı yapay zeka yapay bir şekilde oturacak. Amazon Prime önümüzdeki ay çekimlerine başlanacak olan interaktif diziyi on dokuz Mayıs iki bin yirmi birde yayınlamayı planlıyor. Hakan Muhafız ve Atiye'den sonra yapay zekayı dizi yaptırmak bence de çok mantıklı. Aslında senaryoyu da yapay zeka yazabilir. Hatta rastgele klavye tuşlarına basarak senaryo yazılsa bile Hakan Muhafız'dan daha kötü bir dizi yapılabileceğini ben düşünmüyorum. Amazon da artık ciddi ciddi bulut oyun servisi işine giriyor. Sony, Microsoft, Nvidia ve Google'ın ardından Amazon da Amazon Luna ile çevrim içi oyun hizmeti sunmaya hazırlanıyor. Full H D altmış F P S hızında P C, Mac, Fire T V, iOS cihazlarda çalışacak servis en az on megabit internet bağlantısı istiyor. Kanal mantığıyla çalışacak servis Control, Grid, Resident Evil yedi, Metro Exodus, Abzu, Overcooked iki ve Two Point Hospital gibi pek çok oyunla birlikte aylık beş dolar fiyatla kullanıma sunuldu bile. Yalnız artık yüzümüzü gözümüzü servis yapmaya başladılar bile. Yani hangisine abone olacağımızı şaşırdık. Bence doğru tercih burada. Sega yirmi sekiz oyunun ardından Yakuza'ya hala doyamayan oyuncular için bir de Yakuza filmi için adım atıyor. Sonic filminden üç yüz milyon dolar hasılat elde eden Sega, film işinde iyi para varmış lan şeklinde bir aydınlanma yaşamış olacak ki on iki on iki Entertainment ve Wild Sheep Content tarafından hazırlanacak live action filmi için senarist arayışına başladı. Oyunlarda olduğu gibi live action film de Kiryu'ya odaklanacak. O zaman şu şarkıyı sizlere armağan edeyim. Dame dame, dame o, dame dame o. Yani bundan da telif yersem bak kendim söylüyorum ya.
Artık yeni neslin eli kulağında. Yeni nesle doğru yol alırken oyun dünyası da kızışmaya çok yakın. Oyun dünyasında kartların yeniden dağıtılacağı Kasım ayına az zaman kaldı. Ancak Kasım ayına girene kadar da bir takım yeni oyunlar yayınlanacak. yirmi yedi Eylül dört Ekim tarihleri arasında yayınlanacak bir takım oyunlar ahanda.
And then we wanted to introduce
Sizce bu oyun hangi platforma çıkabilir? Ya Allah aşkına söyleyin, şu oyunun Switch dışında başka bir platforma çıkma ihtimali var mı? Yani bu oyun Switch oyunu olmak için, Nintendo oyunu olmak için doğmuş. Sevimli karakterler çek, gubik gubik sesler tamam, Japonluk desem buram buram, tam bir Switch oyunu. Umihara Kawase Bazooka PlayStation dört ve Switch için yirmi dokuz Eylül'de yayınlanacak. Walking Dead serisini genelde çok iyi kullanan oyunlar olmadı ancak bu oyun gerçekten güzel görünüyor. PlayStation ve P C tarafında V R cihazlar için çıkacak The Walking Dead Onslaught yirmi dokuz Eylül'de yayınlanacak. iki Ekim iki bin on dokuzda Steam'de yayınlanan grafik yapısı, hikaye anlatımına odaklanması, atmosferiyle gerçekten çok hoş görünen Darkest Dungeon gibimsi sıra tabanlı taktik rol yapma oyunu Warsaw PlayStation dört için yirmi dokuz Eylül'de yayınlanacak. Baldur's Gate hayranları, beklenen gün sonunda geliyor. Forgotten Realms'e dönüş günü yakındır. Eğer geliştirici ekip bütün mesaiyi bu efsane trailer için harcamamışsa sizi yine çok iyi bir oyun bekliyor. Benden söylemesi. Rol yapma oyunlarının ağ babalarından Baldur's Gate üç, rol yapma oyunlarının ağ babalarından Baldur's Gate serisinin devam oyunu Baldur's Gate üç P C ve Stadia için otuz Eylül'de çıkacak. Bir eski dost daha yepyeni görünümüyle karşımıza çıkmaya hazırlanıyor.
all while also delivering bigger, more awe-inspiring dimensions to explore.
Her PlayStation bir oyuncusunun en az bir kere oynadığı ve sinir krizine de en az bir kere yaklaştığı Crash Bandicoot serisinin devam oyunu.
Throughout Crash four, you'll see wide open new vistas, new character models, and lots of expressive animations. And with all of that also comes new additions to the platforming, like having the ability to wall run, rope swing, rail grind, and zip line as well.
Crash Bandicoot dört It's About Time PlayStation dört ve Xbox One için iki Ekim'de yayınlanacak.
In the
Electronic Arts'tan yine yeni bir Star Wars oyunu denemesi daha. Yani bu oyunda da olmazsa artık Star Wars oyunlarından iyice ümidi kesmeye başlayacağız. Biz savaş pilotu olduğumuz ve İmparatorluk filosuna karşı bir takım mücadelelere katıldığımız Star Wars evreninde savaş pilotu olma oyunu Star Wars Squadrons P C, PlayStation dört, Xbox One ve Xbox One o kadar iki Ekim'de yayınlanacak. Önümüzdeki hafta çıkacak oyunlar da bunlardı işte. Zaman hızlı geçiyor. O yüzden abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayalım. Yani ne alaka bilmiyorum ama. G T A altı kesinlikle bu haftada çıkmadı yani. Çıkacak gibi de görünmüyor bir süre.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.
عمري وروحي.